Doğanın değişmez kuralı elbette evrim ve seleksiyon. Öyle ki bu olay sosyal medya ve medya için bile geçerli. Bu videonun konusu da oksijen israfı familyasından olan sosyal medya fenomenleri. Paraziter bir yaşam formu olan oksijen israfları biliyorsunuz ki genellikle hiçbir vasfı olmamasına rağmen önemli yerleri işgal eder. Bunu başka bir videoda konuşabiliriz. Bugünün konusu ama bu canlının evrim geçirmiş hali olan sosyal medya fenomenlerinin evrimi. YouTube ilk çıktığında hepimizin hayali bağımsız bir şekilde eğlenmek, rahat rahat video izlemek, yasaklı, sansürlü, yapmacık işlerden kurtulmaktı. Ve ilk başlarda başarılı olundu da. Çünkü burada para dönmüyordu ve başarılı değilsen izlenmiyordun. Bu kadar basit. Bu yüzden de oksijen israfının ilgisini çekmiyordu. Çünkü o genelde yeteneksiz ve aynı zamanda torpilzadedir. Ama kısa süre sonra oksijen israfları buranın da kokusunu aldı ve aldığı gibi hemen YouTube, Twitch, Twitter gibi ortamların hakimi oldu. Ancak bu versiyonlara adapte olmuş canlılardı. Biraz daha akıllılardı. Tamamen antropolojik olarak evrim ve aşamalarını inceleyeceğiz sizlerle. Bunların evrimi genelde dört aşamadan oluşur. Birinci aşama başlangıç aşamasıdır. Bu aşama oksijen israfının ortamlara giriş aşamasıdır. Kendisi beceriksiz, yeteneksiz ve bu yüzden içerik üretemediği için hemen popüler ne varsa ona yapışır ve emer onu. Bunlar genelde popüler oyunlardır. Bir de şu gerçeği iyi bilir. Nasıl ki televizyon izleyicisi orta yaşlı teyzelerse ve dizi ve programlar onların istediği şekilde yapılıyorsa YouTube ve Twitch ortamının izleyicisi de veletlerdir. Ne zaman ki benim kanalın izleyici kitlesi o sayılara iner, buradan siktir olur giderim. Bu çocuklar ailelerinde bulamadıkları şefkati ve rol modeli burada ararlar. Ve sevgi pıtırcığı oksijen israfımızda onu ne kadar sevdiğini hep vurgular. Neyse, bu ortamlara akmak isteyen oksijen israfı bunu bildiği için tüm hareketlerini değiştirir ve çocuklara göre sahte bir imaj yaratır. Bir bebeğe bakıcılık yapmış herkes sanırım bebeklerin ilgisini nasıl çekildiğini iyi bilir. Aa bak, bak bak, uuu, aa gibi değişik seslerle ilgi çekilir. İşte oksijen israfı bunu başarıyla internete adapte etmiştir. Merhaba arkadaşlar, ne haber, ne iş, hoş geldiniz gibi selamların yerine merhaba arkadaşlar sizinle bugün burayı gibi sanki Rio Karnevali'nin tecavüzüne uğramış gibi abuk subuk hareketler sergilenir. Neden? Çünkü veletlerin ilgisi çekilmelidir. Ya bu bütün absürt bağırmalar, peltek meltek konuşmalar size korkutucu derecede çocuk kanallarındaki programları hatırlatmıyor mu? Hani Dora'yı falan. Neyse, bunun sonucu olarak ilk seleksiyon gerçekleşir ve buradan birkaç sonuç çıkarabiliriz. A. Oksijen israfı izlenme ve abone kasar ve başarılı olur. B. Oksijen israfı izlenmez ve pes edip gider. C. Oksijen israfı stratejisini değiştirir ve bir daha dener. A'yı varsayarak devam ediyoruz. Bunun ardından ikinci aşama gelir. Yükselme aşaması. Artık yavaş yavaş para akar. Normalde yıkık olan israfımızın yanında arkadaşları belirmeye başlar. Hatta kız arkadaşı bile yapar. Tabi her şey kamera önünde.
Gang, squad, ekip, aile gibi kavramlar çok kullanılır. Tabi bu tipler ilk fırsatta birbirini sikecek, hatta her şeyi borçlu oldukları adamı satıp intihara sürükleyip ölüsüne bile saygı duymayacak orospu evlatlarıdırlar aslında ama konu daha oraya gelmedi. Neyse, israfımıza içerik gereklidir. Ne yapmalı ne yapmalı derken israfımızın aklına müthiş bir fikir gelir. Yahu zaten senden çok daha yetenekli ve başarılı insanlar bir şeyler üretiyor. Hatta seninle aynı platformda üretiyorlar. Tek farkları başka bir ülkede olmaları. Hop abi rahat rahat kopyala dur. Olur da biri sana ne çalıyorsun lan orospu çocuğu derse dön ve onu hırsızlıkla suçla. Stonks. üç. Duraklama devri. Kavgalar ve ayrılıklar. Başarıyla içerik sıçarak en yüksek yerlere gelmiştir artık oksijen israfı. Bundan sonra duraklama devri başlar. Çünkü oksijen israfı istediği parayı ve şöhrete kavuşmuştur. Takipçileri, onu oraya taşıyan o veletler sikinde değildir ve yavaş yavaş gerçek yüzünü göstermeye başlar. Hatta canlı yayında yakalanırsa küfür bile basabilir. O sevgi dediği peltek YouTuber abi gider, yerine Sönmez Reis gelir sanki. Oksijen israfının bu duraklamasını fırsat bilen yanında dolaşan o sözde arkadaşları bunu satar ve üzerinden prim yapmaya başlar. Kameralar önünde süren bir kavga başlar. Tabi bazen bu arkadaşın yerini ayrılan sevgili de alabilir. Dördüncü aşama son aşama, metamorfoz. Oksijen israfı artık YouTuber kimliğinden sıyrılmaya çalışır. Çünkü içten içe kendi de bilir yeteneksiz bir döl israfı olduğunu. Bunun için hedefinde yine üç seçenek vardır. A. Müzik, B. Sinema, C. Televizyon. Genellikle ya müzik ya sinema seçilir. Boktan parçalar ya da utanç verici, Çernobil'den daha kanserojen filmler üretilir. Tabii ki de komedi filmleri. Hani şu tüm oyuncuların sırıtarak afişe eklenip arkalarına da mavi gökyüzü konan komedi filmleri. Hani şu iğrenç oyunculuklarla biri şunu şuraya koy dediği zaman kim kime koyuyor amına koyayım tarzı espriler barındıran filmler. İşte oksijen israfı aslında nefret ettiği YouTube'dan böylece ayrılır. O artık sanatçıdır. Peki neden Türkiye'de bunlar diğer ülkelerden daha çok var? Sebebi Mediacraft adlı şirket. Mediacraft Alman bir network şirketi. Kendileri Almanya'nın en büyük YouTuber'larının menajerliğini yapıyorlardı. Ancak bazı skandallar sonucu bu YouTuber'lar tüm ülkenin gözü önünde bu şirkette bağını kesmiştir. Bugün kendi ülkesinde çok kötü bir namı vardır yani bu şirketin. İşin daha absürt yanı ne biliyor musunuz? Bu şirketin ana sponsoru Almanların trash kanalı R T L kanalı. Yani orijinal oksijen israfı öyle gelişmiş ki yeni oksijen israfları yetiştirebilmek için böyle bir sistem kurmuş. Doğanın işine bak.